Çıktığı versin. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. İndik aşağı, çıkalım yukarı. Hadi bakalım anlat. Ne demek? Orta yoldan devam et. İyi hadi bakalım. Sen de zaten bal gibisin, bal da.
İki gün uğraştık.
Tebrik ediyorum.
Dil dökmeyi yapacağız yine. Çocuklara vermek ödevi bize veriyor. Çocuklarımız çok yaratıcı.
Ama sen hep gülüyorsun, hiç suratın asmıyor.
Öncelikle herkese merhabalar. Bugün Bahçeşehir Koleji Ünye Kampüs'te öğrencilerimizle birlikte Milli Eğitim Bakanlığımızın yürütmüş olduğu proje kapsamında Dilimizin Zenginlikleri, e, Atasözleri ve Deyimler projesinde yer aldık. Bu projeyle birlikte öğrencilerimiz atasözleri ve deyimleri üç boyutlu olarak canlandırdılar ve bu canlandırmalarla birlikte de öğrencilerimiz aslında manevi olarak öğrencilerimizin atasözleri ve deyimleri iyice idrak etmeleri, anlamaları ve gelecek nesillere de bunu iletmelerini amaçlamış olduk ve keyifli bir şekilde de sergiyi hep birlikte tamamlamış olduk. Bu sergideki en büyük amacımız öğrencilerimizin nesiller nesile devam eden aktarımda atasözleri ve deyimlerimizi her zaman farkındalıkları yüksek ve süreç yönetimlerinde de hayatlarında da atasözleri ve deyimlerini kullanmak ve anlamlarını idrak ederek hayatlarında önemli bir yer kılmalarını sağlamak. Sergimiz ortalama olarak bir hafta boyunca okulumuzda açık olacak. Tüm velilerimize, tüm bölge insanımızın katılımına da açıktır. Gelenlere de şimdiden hoş geldiniz diyoruz. Sevgili öğrencilerimize ve değerli öğretmenlerimize öncelikle yürekten teşekkürlerimi iletiyorum. Çok kıymetli bir sergi atmosferi yaşamış olduk. Onlara kucak dolusu sevgi.
Sergimizde dördüncü sınıf öğrencilerimizin kırk üç, ortaokul öğrencilerimizin, beşinci sınıf öğrencilerimizin elli beş, dokuzuncu sınıf öğrencilerimizin ise yaklaşık otuz dokuz ürünü bulunmaktadır. yüz kırka yakın öğrencimiz etkin bir şekilde görev almıştır. Yaklaşık bir hafta boyunca okulumuzda açık kalacaktır. Dilimizin Zenginlikleri Projesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan Türkçemizin zenginliklerini ve kültürel mirasını öğrencilere aktarmak amacıyla hazırlanmış kapsamlı bir eğitim programıdır. Amaç kültürümüzü, dilimizi öğrencilerimize aktarmaktır. Biz de okul içerisinde öğrencilerimizin yaşanmışlıklarını arttırmak, geçmiş ile gelecek arasında köprü kurmak adına böyle bir etkinlik gerçekleştirdik ve öğrencilerimiz de aktif bir şekilde sürece dahil oldular. Bu süreçte emeği geçen öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize ve katılım gösteren herkese çok teşekkür ediyoruz.